Ben böyle de yaşıyorum. Çok acı çektim senden yana. Hep huzur aradım yana yakıla. Dert kalmadı yaşatmadığın bu cana. Aşkın peşinden giden gitsin artık. Ben gelmiyorum. Çok yalan duydum hayatımda. Takıldım hep olmayanlara. Kendimi yordum boş insanlar adına. Şimdi iyilik peşinden koşan koşsun artık. Ben koşmuyorum. Çok şey değişti dünden bugüne. Kölelik bitti artık. Uzaksın gönlüme. Gelme ne hayatıma ne düşüme. Varsın peşinden gelen gelsin artık. Ben gelmiyorum. Bir ihtimaldin sen hayatıma. Nelerden geçtim bilsen uğruna. Ömrümü sermiştim ayaklarına. Varsın isteyen istesin seni artık. Ben istemiyorum. Unutuyorum her şeyi. Yaşadığım o kötü günleri. Beni benden eden o zalimleri. Varsın tanıyan tanısın artık. Ben tanımıyorum. Artık kendim için yaşıyorum. Kimseyi kafaya takmıyorum. Kim ne diyormuş duymak istemiyorum. Varsın beğenmeyen gitsin hayatımdan. Ben böyle de yaşıyorum. Ben böyle de yaşıyorum.